Merhabalar, ben Haluk Çetin. Bundan önce hazırlamış olduğum videolarda İngilizce olarak içerik hazırlamaya ve sunum yapmaya çalıştım. Yetersiz gramer ve telaffuz bilgimden dolayı çok fazla başarılı olamadım. Bu yüzden sizlere yaşattığım eziyet için özür dilerim. Ve bana katlandığınız için ayrıca teşekkür ederim. İçeriklere gelen olumlu ve olumsuz yorumlar sonucunda kendi ana dilimde içerikler hazırlamaya karar verdim. Sizlere daha fazla işkence çektirmemek için bu yönde bir karar aldım. Sanırım bu en doğrusu olacak. Bu demek değildir ki İngilizce içerik konusunda pes ediyorum. Hayır, kendimi geliştirip yeniden global bir dil olan İngilizce ile içerikler hazırlayacağım. Sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Hitap ettiğim kitleye ulaşabilmek adına içeriklerimi ana dilim olan Türkçenin yanında İngilizce altyazılı olarak hazırlayacağım. En önemli nokta bilgiyi doğru bir şekilde sizlere aktarmak adına bu olacak. Konuyla ilgili yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Merak ettiğiniz konu ve başlıkları benimle paylaşırsanız sizlerin istekleri doğrultusunda içerikler oluşturmaya çalışacağım. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.